Ben deneyeceğim, ardından e, gelen hani profilime baktığını söyleyen insanları arayacağım. Son yirmi dört ya da kırk sekiz saat içerisinde hesaba baktın mı?
Ya bu sabah bakmıştım.
E, Instagram profiline kimler baktı diye.
Tamam. Tamamdır.
Ha, sen de başlarda geldin. Son yirmi dört ya da kırk sekiz saat içerisinde hiç baktın mı? Bir video çekiyorum Instagram profiline kimler baktı diye. Sen de e, ikinci sırada bir yerde çıktın. Acaba son yirmi dört ya da kırk sekiz saat içerisinde hiç baktın mı profilime? Onu deniyorum. Sen de listede biraz sonlara doğrusun. Acaba bu hafta içerisinde hiç baktın mı? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emre. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Herkesin inanılmaz derecede merak ettiği bir şey var yine. Videomuzun konusu da o arkadaşlar. Instagram profilinize kimler baktı? Bir uygulama bunu gösterebilir mi? Ya da web site bunu gösterebilir mi? Ne kadar doğru, ne kadar yanlış gösterir? Buna birlikte bakacağız arkadaşlar. E, videoya başlamadan önce bana destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açarsanız sizin için daha iyi olur. Ee, öncelikle e, video muhtemelen on dakika falan olacak. Ee, bir sürü video görmüşsünüzdür illaki bununla alakalı ama bu videoda bütün sorularınıza yanıt bulacaksınız arkadaşlar. Çünkü ben deneyeceğim, ardından e, gelen hani profilime baktığını söyleyen insanları arayacağım ve onlara soracağım arkadaşlar. Diyeceğim ki son yirmi dört ya da kırk sekiz saat içerisinde profilime girip baktınız mı? Böyle deneyeceğiz ve sonucu birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Ee, öncelikle e, daha önce denedim. Ee, yani yüksek bir oranda doğruluğunu e, gördüm sorarak. E, o uygulamayı deneyeceğiz bugün birlikte. Uygulamanın adı, uygulama değil daha doğrusu web sitesi kendisi ama uygulaması da var herhalde. Sağ yazdım, çıktı, şu an ekranda görebiliyorsunuz. Bak, basıyorum ben siteye giriyorum. Instagram ile giriş yap diyorum. E, buraya Instagram adresini giriyorum. Tabii siz burayı görmüyorsunuz şu anda. Ee, şifremizi de girelim. Ee, şu an bekliyoruz arkadaşlar girmesini. Kullanıcı adı veya parola yanlış dedi. Harika. Tekrar girelim. Yine bekliyoruz. Yine kullanıcı adı veya parola yanlış dedi. Bir daha giriyorum. Çok enteresan bir şekilde. <sighs> Sanırım ben ilk ikisinde şifreyi yanlış yazdım. Şu an biraz bekletti. Bakalım girecek mi? Bu arada hesabımız da elden gitmez inşallah. Hala bekliyoruz.
Aha, güzel. Giriş başarılı dedi. Ama bayağı bekledik ya. Sahiden iyi bekletti. Ama ben şifreyi ilk ikisinde yanlış yazmışım. Baş harfi büyükmüş. Ee, bakalım şu an e, yönlendiriliyorsunuz diyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Hesabım geldi. Ee, analizler son yirmi dört saat yok, son yazmıyor. Analizler yirmi dört saat arayla güncellenmektedir. Profilinize bakanları aşağıda inceleyebilirsiniz. Hadi bakalım, çok merak ediyorum. Evet, burada bir şey dönüyor. Aha, geldi. Ee, tabii siz burayı görmüyorsunuz. Göstermem muhtemelen. Çünkü ben üstünü puslamayı, blurlamayı bilmiyorum. O nedenle direkt göstermiyorum. Şimdi bakalım. Neyse, en azından konuştuğum insanlar. Şimdi bir tanesine hemen deneyelim. Bakalım ilk sıralardan. Direkt arayacağım, soracağım ki e, geldin, e, girdin mi hesabıma? Hadi bakalım. Şu an arıyorum.
Alo.
Ne yapıyorsun kanka?
İyiyim kanka, ders çalışıyordum. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Bir video çekiyorum da Instagram'da kimler hesabına bakıyor diye. Sen de listede bir yerde geldin. Acaba, hatta biraz üstlerde. Acaba son yirmi dört ya da kırk sekiz saat içerisinde hesaba baktın mı?
Ya bu sabah bakmıştım.
Bu sabah mı baktın?
Aynen.
Tamam. Tamam, teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Güle güle. Sağ ol, bay bay. Yani inanılmaz bir şekilde birisi tuttu. <laughs> Ben de hala inanamıyorum. Şimdi bir sonrakine bakalım. Bu genelde telefonu açmayan birisi ama bakalım belki bugün şanslı günümüzdeyizdir, açar. Evet, deniyoruz. Ve bayağı kalabalık bir liste geldi bu arada.
Alo.
Ne yapıyorsun kanka?
İyi kanka, ne yapayım arkadaşla oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de şu an videodayız. Ee, Instagram'da kimler profiline baktı diye bir uygulama deniyorum. Sen de başlarda geldin. Acaba son yirmi dört ya da kırk sekiz saat içerisinde baktın mı?
Kanka hiç sesini alamıyorum ki şu an. Çok derinden geliyor.
Ee, diyorum ki e, bir video çekiyorum. Ee, Instagram profiline kimler baktı diye.
Tamam. Tamamdır.
Ha, sen de başlarda geldin. Son yirmi dört ya da kırk sekiz saat içerisinde hiç baktın mı?
Baktım.
Vallahi mı?
Ha,
<laughs> Tamam, tamam. Çok güzel. Şu an ikide iki gidiyoruz. Senden sonrakileri de arayacağım.
tamamdır.
Tamam, hadi görüşürüz.
Haydi kolay gelsin.
Güle güle. Ya ben de hala inanamıyorum. Şu an aynı duyguları paylaşıyoruz. Ee, tamam. Biraz aşağılara inelim. Başka birini arayalım. Şu an başka birini arıyorum. Evet. Kendisiyle yakın bir zamanda zaten konuşmuştuk.
Efendim?
Nasılsın Melikşah?
Ee, iyiyim güzel kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi, ne yapayım, her şey yolunda. Ee, bir, bir video çekiyorum Instagram profiline kimler baktı diye. Sen de e, ikinci sırada bir yerde çıktın. Acaba son yirmi dört ya da kırk sekiz saat içerisinde hiç baktın mı profilime?
<laughs> Emre'cim ya çıkartmasaydın iyi de baktım yani. Yalan söylemeyeceğim.
Baktın değil mi? Tamam, senden önceki iki kişi de baktığını söyledi.
Baktım mı?
Şu an yüzde yüzlük, yüzde yüz olmasa da istatistik dersen yüzde doksan dokuz nokta dokuzluk bir doğruluk oranıyla ilerliyoruz.
<laughs> Ciddi mi ya?
Sahiden ve playback değiller.
Şaşırdım şimdi bak ben hiç e, ne bileyim böyle inanmıyordum da pek. Direkt çıkardım meydana ya.
Evet, şimdi bir, bir iki kişiyi daha aramayı planlıyorum. Liste biraz kalabalık ama. Tamam, sağ ol.
Sen de sağ ol. Ya böyle <laughs> öğrenmen hiç şey olmadı ama <laughs> iyi olmuş yani tamam. Hadi iyi çekimler sana.
Tamam, ha- sağ ol, görüşürüz, güle güle.
Görüşürüz.
Yani ben de şu an şaşkınım. Ee, bakalım başka... Bakalım Manisa'dan bir arkadaşımız var, onu arayalım. Kendisinin numarasını eğer buradan bulabilirsek. Ee, evet, burada. Bu listede biraz daha ortalarda yer alıyor. Herhalde bu seferki açmayacak. Demek ki müsait değil. Bakalım. Biraz daha bekleyelim. Yok, ne yazık ki. Bu seferki arkadaşımız telefonu açmadı. Bakalım bir sonrakini ya da bakalım burada başka kimler var. Evet, bazılarını aramak istemiyorum. Anlarsınız ya. Ee, son olarak birini daha aramak istiyorum da. Kimi arasam acaba? Bakalım şu arkadaşımızı bir arayalım, deneyelim. Belki çalışıyordur. Evet. Bu listenin, e, bu biraz daha sonlara doğru. Sondan birinci sırada filan listede. Bakalım çalıyor.
Efendim?
Nasılsın kanka?
İyi vallahi canım, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Şu an bir video çekiyorum da şeyle alakalı. Instagram profiline kimler baktı? Onu deniyorum. Sen de listede biraz sonlara doğrusun. Acaba bu hafta içerisinde hiç baktın mı?
Profilde mi?
Evet.
Senin? Yok.
Bu hafta içinde hiç bakmadın mı?
Yok, bakmadım.
Tamam kanka. Tamam.
Allah Allah. Seni bakmadım kanka, yok hiç.
Tamam, hadi sağ ol.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi güle güle. Evet, sonlara doğru biraz hata oldu demek ki. Bu sondan birinci sıradaydı. Sondan birinci sıra hatalıymış demek ki. Ama ondan öncekiler tuttu arkadaşlar. Yani doğruluk oranını siz de e, görmüş oldunuz. Ben de <laughs> görmüş oldum bu arada. E, aslında ben bu videoyu daha önceden bir kez daha çektim. E, o zaman tabii videoyu beğenmediğim için onu paylaşmadım. Yeni bir tane çekmek istedim. E, o zaman listede ikinci sıradaki arkadaşım hani e, başka bir şehirdendi ve bir süredir görüşmüyorduk. E, ona sordum, aradım. Dedim ki böyle böyle listede en üstlerde geldin dedim. Baktın mı dedim. E, dedi ki evet dedi. Dün senden konu açıldı. Baktık dedi. O günün bir gün öncesinden bakmıştı. Yani bu da sizin aklınızda bulunsun arkadaşlar. Doğruluk oranı bu şekilde bu sitenin. Ee, birlikte aradık, sorduk ve aldığımız yanıtlar bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer video işinize yaradıysa, eğer faydalı bulduysanız e, bana destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz diyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.